Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Minecraft ama tek blok oynayacağız. Ben yanlışlıkla kaydı silmiş olabilirim. Durdurmak yerine videoyu durdurmuşum. Hadi başlayalım. Bu arada kasılmadım, biraz önce başlamıştım. Neyse, ben biraz kasılmıştım. Hadi başlayalım. Kır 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 kır. Hadi genişletsem güzel olacak. Eğer bu videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Ya da büyüdüm. Aa, yanlış girmişim. Kıralım arkadaşlar. Tahta çıktı. Sen bir gel. Ben bir şey koyacağım. Bunu aldık. Şunu. Sen gel, sen de gel. Ne yapsam ki? Yok ya, yanlış yere koydum yine. Sen belki ne yap biliyor musun? Sen bir şöyle gel, sen de böyle gel. Şeyde sizden slab yapacağım. Hı, bunu yapacağım. Alayım ki. Heh. Oldu. Her türlü geliyor mu? Aa, kemik şeyi çıktı. Al. Tahta kazma yapabiliyorum şimdi. Elimden bir şey gelmiyor.
Oh! Merhaba. Sen şöyle bir git. Ne yap biliyor musun? Fazladan biliyorum yok maalesef. Sen ne yap biliyor musun? Sen şu tarafa doğru git ki düşme. Git git git. Bağırma. Sakin ol. Git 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 git. Git. Korkma. Tamam, kasılmaya devam ediyorum. Bu adada tekim. Ne yapabilirim ki? Tek oynuyorum. Bağırmasan keşke. Sağır edeceğim beni. Oyunun sesini kapatacağım, olacak. Uzaklaş yeter ki gelme. Git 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 uzaklaş. Sağır edeceğim beni. Çok sağır ediyorsun beni. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Sen buradan bir gitsen ya. Tövbe tövbe. Git. Allah. Ne çıktı? Ya taş çıksa tek derdim bu ya. Taş çıksa keşke. Sen inatla niye geliyorsun? Öldüreceğim olacak ha. Adada boş boş dolaşıyorsun. Biraz toplayayım da şunları. Alan yapayım kaçayım. Lan iki tane nasıl geldi? Neyse birisini sonra kaçırırız. Hı. Seni biftek keseriz. Harbi gelin size. Ya. Düzelmiyor değil mi? Hayır bloğum gitti, olamaz. Hayır ya gitti. Ya abi. Siz böyle ilerleyin. Tamam. Aa pardon. Şimdi kırmaya devam edelim. Hadi bakalım. Güzel. Yani Skyblock farklı, tek blok farklı. Kendiniz adınızı oluşturuyorsunuz. Öyle bir şey yani.
Discord sunucumuzun linkini aha koyun geldi tam diyorken Discord sunucumuzun linkini yorumlara koyacağım. Bir de sabitleyeceğim yorumu. Sabitleyeceğim. Haberiniz olsun. Discord sunucumuza tekrardan söylüyorum. Discord sunucumuza kesinlikle gelmeyi unutmayın. Ne oluyor, gece mi oluyor? Bu arada anca çok fazla kalabalık oldu be. Şöyle bir yanlamasına büyütsün. Şöyle yanlamasına büyütsem keşke. Gitme ya. Tüh. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Kanalıma abone Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan söylüyorum. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.